Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bugün güne bir anekdotla başlamak istiyorum. Adam biri çok zenginmiş ve arkadaşlarını evine davet ediyor. Tabii servetini bırakacak kimsesi yok. Havuz başında arkadaşlarını topluyor ve havuzdan kim karşıdan karşıya yüzerek geçerse servetimi bağışlayacağım diyor. Tabii havuzda yırtıcı hayvanlar var. Köpek balığı, timsah, piranalar. Kimse cesaret edip atlayamıyor. Ama arkadaşlarından biri havuza atlıyor ve karşıdan karşıya yüzerek çıkıyor ve elinden tutuyor, çekiyor. Ya değer miydi diyor, canından olacaktın. Vallahi onu bunu bilmem de beni havuza ittireni bir bulsam diyor. Evet, biri size bazen inanılmaz bir fırsat sunuyor. Bazen siz şunu düşünebiliyorsunuz. Ya yapamam bu işi diyorsunuz. Eğer biri size inanılmaz bir fırsat sunuyorsa ve yapabileceğinizden emin değilseniz evet deyin. Detayları yolda öğrenirsiniz. Sevdiklerinizi biraz eğer işinize inanıyorsanız ittirip cesaretlendirmeniz gerekiyor.